Bayram gecesi, bırakma ya Rabbi darda anamı. Sen gideli devir döndü dolanır. Yalan dünya kalbur oldu eğlenir. Coşkun sular gibi gönlüm bulanır. Arzularım ben her yerde anamı. 10 yıl oldu kara yerde yatalı. Gül benzini bu toprağa katalı. Dört kardeşi yetim koyup gideli. Hasretlik koymaz serde anam. Küçük iken elbisemi giyittin. Kucağında seve seve büyüttün. Ninni çaldın, gölgelerde uyuttun. Yine gördüm kara yerde anamı. Talibi dünyada elin dar ise, amel kazanırsın aklın var ise, eğer anam babam bana yar ise, arar bulurum mahşerde anamı. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Aşık Kaptani yanımızdayken, hazır bulmuşken yine bir türküyle devam edelim. Aşık Talibi Coşkun'un bir türküsüyle. Buyurun, söz sizde.
Nasip olsa yine çıksam yaylaya, doya doya baksam suna boyluya. Doya doya baksam suna boyluya. Senin için yalvarayım Mevla'ya, belki seni bana yazar yaradan. Belki seni bana yazar yaradan. Yarim kızlar ile gider düğüne, gerdanının şavkı düşmüş önüne. Gerdanının şavkı düşmüş önüne. Bilmiyorum bu güzelin sonu ne? Belki seni bana yazar yaradan. Belki seni bana yazar yaradan. Talibi dünyada yüzün gülmüyor. Aşıklar dünyada murad almıyor. Aşıklar dünyada murad almıyor. Bu zamanda dilek kabul olmuyor. Belki seni bana yazar yaradan. Belki seni bana yazar yaradan.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Aşık Talibi Coşkun yalnızca şiir yazmamış. Ona da şiirler yazılmış. Şimdi o şiirlerden birini yazan çok değerli bir ağabeyimiz yanımızda. Zeki Karasu ağabeyimiz yanımızda. Onun için yazdığı bir şiir var. Onu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Buyurun Zeki abi, söz sizde.
Ben şunu hemen peşinen söyleyeyim. Talibi Coşkun'un tanışmak şerefine nail olan bir insanım. Ortaokul çağlarımdaydı. Şimdi valilik konağının tam karşısında jandarma komutanlığının önünde otururdu bir fiil. Biz de okula giderdik. Şimdi halk arasında Cıbıllar Parkı denilen taş binada 3 katlı bir okul vardı, yıktılar. Orada okurduk. O zaman tanıştık, dikkatimizi çekerdi. Şişman ve göğsünde madalya olunca hemen başına toplanırdık. Öylece tanıştık. O kronokleşmiş aşkını anlatırdı. Biz talebe bulut aşkımızı. Böyle de bir dert ortağımız olurdu. Artı şunu da söylemek istiyorum. Bu konuda Sayın Hocam Doğan Kaya ve Hasan Coşkun'a bütün Sivas şairlerini, geçmişi ve geleceğe yaşayanları yetim koymadıkları için teşekkür ederim. Çünkü sahip çıkılmayan her canlı yetimdir. Talibi'yi Kazman'da görürsünüz. Talibi'yi Tatvan'da, Narman'da görürsünüz. Talibi'yi Maraş'ta, Muş'ta görürsünüz. Talibi'yi Edirne, İzmir'de görürsünüz. Çünkü Talibi bavulu sırtında gezen, hocamın da dediği gibi tabir yerindeyse asrın Evliya Çelebi'ydi. Ben onu tanıdığım için şiirlerim de biraz farklı olur. Burada bizi dinleyenlere ve seyircilere bu konuda hoşgörülerine sığınırım. Uğruna koşan, bilmezsin acıyı, gamlı türküyü, diyar diyar gezip uğruna koşan, Sivas'tır sılası, Tonus köyü, her mezar talibi, aşklar perişan. Taşlı yükten başlar inceden sızı, yolun mukaddestir, yorulmaz dizi, derman lokmanı yok, affetmez bizi, her mezar talibi, aşklar perişan. Şairler yurdunda yağmur dolusun, ahla vahla gezdin, edebi selsin. Konmadı kekliğin, birikmiş gölsün, her mezar talibi, aşklar perişan. Sendedir aşkların engin yücesi, kıskanıyor kalpler kimler nicesi, İlk göz ağrıları kınalı hecesi, her mezar talibi, aşklar perişan. Uzun yaylalarda asil soylusu, altın yaylalarda selvi boylusu, kerem kül olursa yanar aslısı, her mezar talibi, aşklar perişan. Zeki Baba der ki söz vurgun oldu, analar bacılar küs dargın oldu, son durağı başkent leh mekan oldu, her mezar talibi, aşklar perişan. Kimsesiz ölen insanlar yolda, köyde, kentte bir kabristana gördüğünüz zaman kimsesiz ölen insanların hep aklına gelir. Acaba o da mı buradaydı? Talibi Coşkun artı olarak şunu da eklemek istiyorum. Ben gurbeti çok gezdim, valiz sırtımda gezdim. Hatta 15 sene önce Çanakkale'de kaleme aldığım bir şiirde de Talibi geçmiştir. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Onunla tanışmış olma saadetine de erişmişsiniz. Keşke biz de görebilmiş olsaydık. Şimdi böyle anma gecelerinde onu anmaya, onu anlamaya ve onu anlatmaya çalışıyoruz. Bu devam edecek, yalnız bir ara vermemiz gerekiyor. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız.